Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere bilgisayarda A M D e, güç ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. yüzde yüz işe yarıyor. E, tabii ki de bu A M D atı Ryzen beş falan gibi. Benimki Ryzen beş arkadaşlar. Neyse, e, performansları gösterelim. Öncelikle arkadaşlar kusura bakmayın, sesim değişik olabilir. Hastayım. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Hasta hasta video çekiyorum. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Neyse hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle denetim masasına geliyoruz. Buradan arama kısmına güç seçenekleri yazdıktan sonra zaten güç yanı çıkar. Güç seçeneklerine tıklıyoruz. Buradan plan ayarlarını değiştir. Arkadaşlar bunu hiçbir zamana vurun. Bu ne? Şimdi sizinki böyle beş dakikada olacaktır. Hiçbir zaman çekin, bu beş dakikayı bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bu böyle diyelim bir yere gittiniz. beş dakika içinde klavye mouse'u bir kere olsun şey yapmazsanız, dokunmazsanız bilgisayarınızın ekranı kapanır. Bunu hiçbir zaman çekin. Ondan sonra gelişmiş güç ayarlarını değiştir. En önemli yer burası. Öncelikle Intel ve grafik. Sizde Intel V var mıdır bilmiyorum. Eğer varsa bunları maksimum performansa vurun ikisine. Daha sonra değiştirilebilir dinamik grafikler. Bunu da full'e vurun. Ay pardon. E, performansın en üst düzeye getir bu ikisine. Atı grafik e, güç ayarları. Bunları da maksimum performansa vurun arkadaşlar. Bilgisayarınızın pili daha fazla bitecektir ama en fazla performansı vermiş olacak. Kaydet deyip çıkın. Vay pardon, uygula tamam deyip çıkın. Değişiklikleri kaydet, bitti. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.